Şeytandan Allah'a sığınırım. Allah bir ayette onunla sizin için ekin, zeytin, hurmalıklar, üzümler ve meyvelerin her türlüsünden bitirir. Şüphesiz bunda düşünebilen bir topluluk için ayetler vardır diyerek dikkat çekiyor Allah inşallah.
Maşallah.
Maşallah.
Sosunu da koymuşlar.
Armut da ne? Deveci armudu mu nedir o? Çok güzel bir şeye benziyor. <laughs>
<laughs> Maşallah.
Üzüm de çok mükemmel tadı olan bir meyve değil mi?
Evet.
Evet.
Armut da besleyiciliği.
Evet.
Neler var bu meyvelerin içinde?
Antioksidan var, bütün vitaminler var.
Nedir bu antioksidan?
Antioksidan e, zararlı maddeler oluşuyor, kimyasal maddeler. Onları etkisiz hale getiren özel e, moleküller bunlar ve kanseri engelliyorlar. Çünkü bu maddeler kanser gibi e, rahatsızlıklara neden oluyor. Gen, genler üzerinde yaptıkları değişikliklerle bunları engelleyerek kanser oluşmasını engelliyor meyvedeki bu antioksidan madde.
Hmm.
Mesela domates de var, üzümde var bu şekilde, üzümün çekirdeğinde var. Bazı meyvelerde var bu şekilde.
Antioksidan.
Evet.
Yani insanı dinç ve genç hale getiriyor, vesile oluyor inşallah.
Evet, evet, evet. Vesile olur.
Başka?
E, vitaminler var. Bütün vitaminler A, B, C, D, E, e diye böyle olduğu gibi var.
Hangi vitaminler var? D vitamini yok meyvelerde. Meyve, meyvede olmaz.
Evet inşallah.
Bozulma, bir şey yok.
<laughs> Siz her zaman haklısınız hocam maşallah.
<laughs> Evet, tereyağında olur, karaciğerde olur.
<laughs> Evet. İnşallah.
Ee, yumurtada vardır.
Evet.
Ama bunları da tavsiye etmem. Kolesterol çok yüksek yiyecekler. Onun için D vitamini almak isteyen balık yağı içebilir yahut güneşlenecek.
İnşallah. Beyazını yiyebilirler mi yumurtanın?
Tabii beyazını yemeyecek, sarısını yemeyecekler.
Sarısını yemesinler evet.
Evet.
İnşallah.
Evet. Çok eser miktarda zeytinde vardır D vitamini. Çok eser miktarda.
Evet.
İnşallah. Meyvelerde olmaz. Ama diğer vitaminlerin hepsi var.
Evet. Ee, elementler var.
Evet, hangi elementler?
Magnezyum, potasyum, e, kalsiyum, evet, çinko, bakır, evet.
Kalsiyum, çinko, bakır.
İnsan kalsiyum kemikleri güçlendiriyor, sinirlerde iletiyi sağlıyor.
Neye yarıyor kalsiyum? Hmm.
Kaslarda da etkili, kas iletisinde. E, dolayısıyla güçlü güçlenme sağlıyor vücutta.
Değil mi?
Evet.
Bir de bu meyvelerin bir özelliği de vücutta pH dengesini olumlu hale getiriyor değil mi?
Evet.
Vücut savunmasını güçlendiriyor.
Evet. Maşallah.
Evet.
O yönden çok faydalı.
Şekeri düzenliyorlar.
Evet. Maşallah.
Önümüz kış bol bol.
Şekeri de e, vücuda faydalı.
Düzgün, evet, evet.
Evet. Güzel bir şeker türü.
Aşırı arttırmadan, evet.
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 Meyve şekeri.
Meyve, evet.
Parlaklıkları değil mi? Öyle kokuları, tatları.
Maşallah.
Evet.
Maşallah.
Limon.
Bak limon C vitamini küpü.
Evet.
İnşallah.
<laughs> Ağzım sulandı. <laughs>
Değil mi?
Evet.
Bu kivi neye yarıyor?
Bu her vitamini içinde barındırıyor diye biliyorum.
Değil mi?
Evet.
Küçükken bize öyle derlerdi. Bütün meyvelerden yemek istiyorsan bir tane kivi ye diye. Her vitamini var.
Doğru. Bu ne?
Maşallah. Ee,
Sakın kiraz deme.
Ben, ben söylemesem hocam. <laughs>
Frenk üzümüne benziyor. Frenk üzümü, evet.
İnşallah evet.
<laughs>
<laughs> Maşallah.
Çilekler çok güzel.
Mis gibi tabii. Kavun, karpuz, çilek. Darwinistler bunu ahirette anlatacaklar. Cenab-ı Allah soracak nasıl tesadüfen olduğunu. Her meyveyi tek tek soracak Allah.
İnşallah.
Kirazın nasıl tesadüfen olduğunu anlatacaklar. Kavunun, karpuzun, üzümün, bütün yiyeceklerin, yani baklagillerin, buğdayın hepsinin nasıl tesadüfen olduğunu anlatacaklar.
Evet. İnşallah.
İnşallah bütün hayvanların, bitkilerin, çiçeklerin, kelebeklerin, kuşların, arının, değil mi?
Evet. Evet. Evet.
Örümceğin nasıl tesadüfen olduğunu tek tek anlatacaklar. Yani bu dünyadaki gibi cesur olamayacaklar ama.
İnşallah.